Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem gelişmesiyle karşınızdayız. ABD Sismik Ajansı tarafından yapılan açıklamalarda maalesef Afganistan'ın güneyinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Yapılan açıklamalarda depremin şiddeti olaraktan 6.2 açıklanırken depremin yerin 106 kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildiği Afganistan'ın güneyinde meydana gelen 6.2 şiddetindeki depremle alakalı depremin yıkıntılara yol açtığı, bundan dolayı da maalesef yaralıların olduğu dile getiriliyor. Yıkıntılar sonrasında meydana gelen yaralı vatandaşların çoğunun tedavisinin sürdüğü, maalesef ölülerin de olabileceği aktarılmış durumda. Kesin bir bilgi olmasa da ölülerin de olma ihtimalinin yüksek olduğu dile getiriliyor. Özellikle Afganistan'ın güney bölgesinde yer alan evlerin biraz da ahşap yapıya sahip olduğu, sağlam, sağlıksız olmadığı, bundan dolayı da her depreme dayanıklı olmadığı, tabii ki bu depremin şiddetinin de yüksek olması, 6.2 şiddetinde bir deprem olmasından dolayı buralarda maalesef yıkıntıların çok olduğu aktarılmış durumda. ABD Sismik Ajansı tarafından yapılan açıklamalarda buradan Afganistan'a çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef meydana gelen bu 6.2 şiddetinde meydana gelen deprem ile alakalı. Maalesef bilindiği üzere bizim ülkemizde deprem ülkesi, lütfen depremlerle alakalı önlem ne varsa ne gerekiyorsa almaya özen gösterelim. Çoluğumuzu çocuğumuzu bu konularda eğitmeye özen gösterelim arkadaşlar. Afganistan'a tekrardan çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. 6.2 şiddetinde olan depremle alakalı yaralılara da acil şifa dileklerimizi iletiyoruz. Konuyla alakalı yorumlar sizin.